Öğle saatlerinde hazine ihaleleri piyasalar tarafında takip edildi. Aynı zamanda gözümüz kurdaydı. Dolar TL 5 Kasım'dan bu yana en düşük seviye olan 2.02'nin altına indi. 13 günlük aranın ardından Türk lirasındaki toparlanma devam edecek mi? Borsada da olumlu bir hava var. Acaba bunun devamı gelebilecek mi? İkinci seansta gözümüz 75 bin seviyesinde olacak. Bu arada hazine ihalelerine baktığımızda faizin her iki ihalede de beklenti altında geldiği görülüyor. Gösterge kağıtta da 8.60 bileşik faiz seviyesini takip ediyoruz. XTB Menkul Değerler Strateji Müdürü Halil Reçber'le birlikteyiz. Halil Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi iyi bir hava var piyasalarda yakalanan. Geçtiğimiz haftadan bu yana takip ediyoruz. Gerçi bizim borsamızın performansı biraz diğer gelişmekte olan ülkelerin gerisinde kaldı ama belki de arayı kapatabiliriz. Biz önce isterseniz hani borsaya konuşmadan bir yandan da madem kur 13 gün aranın ardından yeniden 2.02'nin altına geldi. Hatta şu anda 2.01.80'lerde.
Evet.
Dolar TL ile başlayalım sohbetimize. Ne dersiniz?
Evet.
Biraz daha güçlenecek mi Türk lirası?
Evet, aslında ifade etmiş olduğunuz gibi belki de son gerilemeye baktığımızda şu 2.06'yı gördükten sonra acaba 2.08'i görebilir miyiz dediğimiz bu noktada gerilemenin biraz kontrollü bir şekilde olduğunu görüyoruz. Ve aslında 1.75'lerden başlayan yaklaşık bizim 5 aylık bir yükselen trend içinde seyrettiğimizi görmekteyiz. Çok önemli bir ortalama var. 2 seviyesine denk geliyor. Yani 2 gerçekten bu manada çok da psikolojik bir seviye olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü son yaklaşık 3 aylık seyre baktığımızda 2.08, 1.08, pardon 2.08, 2.01 bandı kırıldıktan sonra ana trende geri çekilen bir hareket görmüştük ki bu dalgalanmanın gittikçe aslında biraz daha yumuşamaya başladığını, hatta bu dalgalanmanın sonuna geldiğimizi söyleyebiliriz. Burada ne olacak, ne olabilir dersek 2 gerçekten bu anlamda önemli. 2'nin de altında belki de 1.99'ları önümüzdeki hafta, doğrusu bu hafta sonuna kadar görme ihtimalimiz artmış gibi gözüküyor. Ancak teknik manada fiyatlar yükselişi gösterirken yardımcı göstergelerin son iki yükselişi onaylamadığını görüyoruz. Bu ne anlama geliyor dersek, önümüzdeki süreçte yaklaşık 4 aydır devam eden, 4,5 aydır devam eden bu trendin kırılma ihtimali gündeme gelebilir. Bunun için belki de biraz daha özellikle Avrupa'da gelen son faiz indirimi, Çin'in özellikle yine likiditeyi bir yerde devam ettirebilecek veya yeni bir açılımla birlikte dünyada bol paranın devamını görebiliriz bu manada baktığımızda. Dolayısıyla gelişmekte olan ülkeler tarafına baktığımızda biraz daha gelişmekte olan ülkeler içinde bile TL'nin zayıf kaldığı bir dönem gördük ama büyük ihtimalle bu trendin önümüzdeki süreçte kırılma ihtimali gündeme gelecektir. Bunun anlamı da acaba yıl sonuna kadar, yani yaklaşık 6 hafta içinde Merkez Bankası'nın Hedef olarak da göstermiş olduğu 1.92 seviyesi görülecek mi dediğimiz noktada süreç biraz daha yıl sonuna doğru hızlanabilir bu manada baktığımızda.
Evet. Şimdi sizin de gösterdiğiniz gibi aslında Ağustos ayında gördüğümüz seviye 2.08'di ve sonrasında gördüğümüz hani bu dalgalanmayla gördüğümüz en yüksek seviye 2.06'lar oldu.
Evet. Doğru.
Yavaş yavaş hani bu anlamda da biraz aşağı yönlü bir hareket ya da zirvelerin biraz daha aşağılarda oluştuğunu görmeye başlıyoruz. Bunu nasıl değerlendirmek lazım?
Doğru. Evet, aslında biraz önce de bahsetmeye çalıştık. Fiyat yükselse de göstergelerin uyumsuz olduğunu görüyoruz. Yani gerçek bir yükseliş olmadığını görüyoruz. Burada çok önemli bir ortalama var. Bu ortalamanın önümüzdeki günlerde kırılma ihtimali yüksek gibi gözüküyor. Yani iki seviyesi. İki seviyesinin altında 1.99 gelme ihtimali yüksek. Şimdi arada kalmış şu zaman aralığını biraz ölçecek olursak belki bir iki hafta sonunda şu 4,5 aylık trendin kırılma ihtimali gündeme geleceği için büyük ihtimalle bundan sonraki hareket 1.95'in altında olabilir ki yani yıl sonuna kadar Merkez Bankası'nın vermiş olduğu 1.92 hedefi acaba olacak mı olmayacak mı dediğimiz noktada belki de görülebilir. Yani bir 6 haftalık süreç var. Bu trendin kırılması o ihtimali gündeme getirecek.
Evet, yani Eylül'de 1.93.30'ları görmüştük Fed açıklamalarıyla birlikte yaşadığımız iyimserlikle.
Doğru.
Sonra buradan bir yukarı yönlü hareket gördük. İşte Amerika'da siyasi gelişmeler de biraz bunu etkiledi.
Evet.
Ardından yeniden bir geri çekilme süreci gördük. O siyasi sorunların geride kalmasıyla birlikte. Sonra tekrar bir dalgalanma gördük. Kasım başından bu yana takip ettiğimiz ama bu 13 günün ardından da yeniden hani 2.02 seviyesinin altına gerilemiş bir dolar TL var. Dolayısıyla bu borsayı ne kadar rahatlatacak Halil Bey?
Evet, aslında belki şu yükselişe baktığımızda borsanın çok da fazla etkilenmediği bir süreçte görmüş olduk. Ve son gerilemeyle birlikte bu trendin kırılması belki biraz daha borsayı bu manada pozitif etkileyecektir. Çünkü borsa tarafına baktığımızda bu kadar dalgalı olmasa, daha doğrusu döviz kurundaki büyük dalgalanma kadar olmasa da yatay bir bant içinde seyrediyor olmamız bu manada bizim tabii ki ister istemez döviz tarafındaki hareketin yansımasını da takip etmek zorundayız. Bu açıdan baktığımızda tabii ki kurun gerilemesi bizim biraz daha gelişmekte olan ülkeler içindeki o ayrışmamızı pozitife çevirebilir mi? Bu manada önemli günler içinde olduğumuzu söyleyebiliriz.
Evet, şimdi ilk seans kapanışına biraz bakalım isterseniz.
Tabii ki.
%1 civarında bir prim var Borsa İstanbul'da.
Evet.
75 bin seviyesine yakın bir noktadan kapanış. Şimdi geçen haftanın performanslarına şöyle bir baktık. Geçen hafta en fazla yükselen borsa Japonya borsası olmuş.
Evet.
Onu Arjantin, Meksika ve Brezilya takip etmiş. Yani Arjantin, Meksika ve Brezilya gelişmekte olan ülkeler içerisinde olduğu için hani böyle ilk dördün arasında yer alması dikkat çekici. Mesela 12. sırada Güney Kore var. Türkiye ise hani %0,5'lik getirisiyle 17. sırada yer almış. Şimdi biz neden hani böyle biraz geride kaldık? Biraz da bu hani grafiğe bakarak değerlendirelim isterseniz.
Evet, biz neden geride kaldık dediğimiz nokta aslında burada gerçekten önemli. Çünkü Biraz daha şöyle büyük resme baktığımızda biz zaten Mayıs ayına kadar dünyadan çok ciddi anlamda pozitif bir ayrışma içinde seyretmiştik. Son dönemde özellikle diğer gelişmekte olan ülkelerde bir dip süreci ve bu dip süreciyle birlikte oluşan biraz daha olumlu havanın fiyatlamasını görüyoruz. Bizde ise geldiğimiz noktalar itibariyle o 93 binlerden geldikten sonra 64 bin 80 bin bandında, hatta son yaklaşık 2 aydır da 80 bin 70 bin bandında seyrediyoruz ki şu iki ortalama, biz çok yakından izlediğimiz iki ortalama, 100 günlük ve 60 günlük hareketli ortalamanın bugünlerde kesişmeye başladığını görüyoruz. Hatta çok önemli bir ortalamanın da yavaş yavaş dönmeye başladığını görüyoruz. Fiyat bazlı baktığımızda en azından şu üç ortalamanın birkaç gün içinde kesişme ihtimalini düşündüğümüzde, çünkü son 2 haftada bu ortalamaların birleştiğini görüyoruz ki orta vadeli ortalamalar bunlar. Belki de bizi biraz daha gelişmekte olan ülkelere yaklaştırıp hatta belki de zaman zaman gelişmekte olan ülkelerin üzerinde dahi bir olumlu performans sergileyebilmemiz için bu iki ortalamanın, üç ortalamanın hatta önümüzdeki belki 2-3 gün içinde kesişme ihtimali artacaktır. Belki daha olumlu bir haber akışı, daha olumlu bir gelişmeyle bu söz konusu olabilir. Ne olabilir dediğimiz noktada biz faizleri çok yakından takip ettiğimizde, biraz önce bahsetmiş olduğumuz o bugün yapılan 10 yıllık ihalenin sonucundaki rakamlara da baktığımızda sanki bizi daha olumlu etkileyecek faiz tarafındaki olumlu bir geri çekilme ve Merkez Bankası'nın belki de enflasyona yapacağı bir vurgu veya enflasyonla olacak beklentinin burada borsayı yukarıya rahatlıkla taşıyabileceğini ben şahsen düşünüyorum. Bunun anlamı da en azından ilk etapta şuradaki 100 günlük hareketli ortalamanın, pardon 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir hareket başlatabilir miyiz? Başlattığımız noktada tekrar 80 binleri konuşuyor olabiliriz.
Evet, şimdi biz bir de tabii MSCI endeksleri içinde Türkiye'nin noktada onu da takip ediyoruz.
Evet.
O grafiğimizi ekrana verirsek MSCI gelişenle MSCI Türkiye'yi karşılaştırdık. Hatta bu grafikte MSCI G7'de var, gelişmiş 7 ülkenin borsası da var.
Evet.
Çok net bir şekilde gözüküyor aslında. Şurada MSCI G7'yi görüyoruz. %1,5 civarında Kasım başından bu yana bir yükseliş var.
Evet.
Gelişenlere baktığımızda bizden daha az düşüş var. %2,83'lük. Şurada zaten bir ayrışma söz konusu olmuş.
Doğru.
MSCI Türkiye'ye baktığımızda neredeyse hani iki katına yakın bir geri çekilme var. MSCI gelişene göre %4,62'lik bir geri çekilme söz konusu olmuş.
Doğru.
Hani belki de dediğiniz gibi daha olumlu bir haber akışı gündeme gelirse, ama bir yandan da hani raporlara bakıyoruz. İşte Fed'in çıkış stratejisinde 2014'te en fazla etkilenecek ülkeler arasında işte Türkiye ile Güney Afrika gösteriliyor. Dolayısıyla hani bazı tavsiyelerde bugün gözden geçirmeler var. Örneğin JP Morgan piyasa üzeri getiriden nötre çekmiş Türk hisse senetleri tavsiyesini.
Evet.
Hani bu da takip ettiğimiz gelişmelerden bir tanesi, ama sizin anladığım kadarıyla beklentiniz hani oradaki farkın kapatılabileceği yönünde.
Evet, çünkü arada o kadar çok büyük fark olmadığını görüyoruz. Hatta belki de geçmiş birkaç yıla baktığınızda Türkiye bu manada Çok olumlu ayrışan bir süreç de yaşamış oldu. Şu an için aradaki bu makasın biraz kapandığını, çok normal olarak bir makasın kapandığını söyleyebiliriz. Bu makasın kapanması da bahsetmiş olduğumuz gibi gelişmekte olan ülke endekslerine baktığımızda 2007 yılındaki daha zirvesinin neredeyse %25 altında olan bir gelişmekte olan ülkeler endeksi görüyoruz. Bunun anlamı da Türkiye bu manada baktığımızda 2007 yılının neredeyse %20 üzerinde fiyatlandığını düşündüğümüzde bu açıdan baktığımızda Türkiye aslında güçlü, orta uzun vadede güçlü konumunu koruyor ama kısa vadedeki bu açılmış makasın dengelenmesi açısından baktığımızda önümüzdeki süreçte herhangi bir açıkçası negatif anlamda açılmanın olacağını ben zannetmiyorum. Hatta bugün belki bugünlerde gelen yabancı raporlarına baktığımızda bu raporların da önümüzdeki süreçte şu anki piyasa psikolojisi ve algılaması neticesinde olduğunu şahsen düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte Türkiye'de oluşacak bir trend hareketiyle, yükseliş hareketiyle birlikte raporlarında olumluya dönme ihtimali kanaatimce söz konusu olacak.
Evet, şimdi biraz isterseniz faizle borsaya bakalım. Onu da zaman zaman sizinle karşılaştırıyoruz.
Tabii ki. Tabii.
İşte bugün faizi 8.60'lar, 8.5'lara yakın daha noktalarda takip ediyoruz. Acaba faiz geriledikçe borsa nasıl etkileniyor?
Evet, aslında burada gerçekten faiz hareketiyle borsa hareketine baktığımızda belki son dönemde faizlerdeki dalgalanma biraz daha kendini hissettirdi. Özellikle 7.59'u gördükten sonra oluşan harekete baktığımızda 9'lara neredeyse ulaşmış olduk. Ama Mayıs ayında, Haziran ayında o görülen 10.24'lerden sonra ciddi bir düşüş oluşmuştu ki burada aslında son yükselişin 10.24'ü dikkate aldığımızda son iki tane tepe olduğunu düşünebiliriz. Ve neden borsayla bir karşılaştırma yaptık? Çünkü faizlerde yaşanan yükselişin borsada, yani sarı endekste düşüş oluşturduğunu gördük. Bu iki hafta önce yanılmıyorsam 80 bin endeks görüldüğünde faizlerin 7.59 gördüğü noktada çok ciddi olarak tam kesişmenin geldiği bir noktaydı ki yine bir makasın açıldığını gördük. Şimdi her iki endekse de, her iki grafiğe baktığımızda da ikisinde de bir trend hareketi olduğunu görüyoruz ve bu trend hareketlerine dokunulduğunu görüyoruz. Borsada 70 bin, 70.800, faizlerde 9 seviyesi. Çünkü bugün dünyada negatif faiz dönemi söz konusuyken Avrupa Merkez Bankası faiz indirmişken biz de faizlerin 9'un üzerine gitmesi açıkçası ne kadar fazla enflasyon baskısı olsa da olmayacağını ben şahsen düşünüyorum. Dolayısıyla çift haneyi konuşmanın çok da manalı olacağını zannetmiyorum. Dolayısıyla bu trendin, yani faizlerde 10.20'den başlayıp 9.07'den geçen bu düşüş trendinin önümüzdeki süreçte hızlanarak aşağı yönde borsada da yükselişle beraber kesişebileceği ve yaklaşık 9. aydan itibaren oluşan 3 aylık bu sıkışmanın, daha doğrusu 2,5 aylık bu sıkışmanın pozitif manada kesişerek şurada olan daha önce olan olumlu, yani borsayı yukarı çeken, faizleri aşağıya çeken bir süreç içinde olacağını şahsen düşünüyorum. Dolayısıyla bu kesişme de önümüzdeki belki 2 haftalık bir süreç içinde söz konusu olabilir.
Evet, bir yandan da faizi izlemekte fayda var. Yarın da PPK toplantısı var.
Doğru.
Merkez Bankası'nın açıklamalarını da bu anlamda takip ediyor olacağız.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Halil Reçber, katıldığınız için, değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim.
Borsada bu arada seansın da başladığını söyleyelim. 75 bin seviyesinin hemen üzerinde endeksi takip ediyoruz şu dakikalarda. %1'in üzerinde bir prim oranı var. Seansı izlemeye, piyasaları izlemeye devam edeceğiz. Şimdi hoşçakalın.
Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam edecek.
Yatırımın geldiği son nokta. GCM Forex sunar. Yatırımın geldiği son nokta. GCM Forex sundu.
ALB Menkul sunar. ALB Menkul sundu.
Ekonomide bekleyişler çok önemlidir. Tüketici, iş adamı, yatırımcı, ihracatçı bütün ileriye dönük kararlarını bu bekleyişlerine göre alır, ona göre pozisyonunu belirler.
Son zamanlarda ekonomide özellikle faiz oranlarında, döviz fiyatlarında ve enflasyonda hızlı dalgalanmalar görülmeye başladı. Bu ise insanların geleceğe ait bekleyişlerini belirlerken tereddütlere düşmelerine neden oluyor. Şimdi yıl sonuna yaklaşıyoruz. Yıl sonunda yaklaşırken özellikle üreticilerimiz, yatırımcılarımız, iş adamlarımız 2014 yılına ait programlarını hazırlayacaklar. Bu programlarını hazırlarken tabii ki bugünün bekleyişlerine dayalı olarak pozisyon alacaklar. İyimser olurlarsa 2014 yılında daha parlak bir ekonomiye sahip olabiliriz.